Bu oturumda da 10 yaş grubunun karakteristik özelliklerini, futbol gelişim ihtiyaçları, gelişim özellikleriyle futbol temel ihtiyaçlarının neler olduğunu, nelerin yapılması gerektiğini de bu oturumda sizlerle paylaşıyoruz. Bakınız, arkadaşlık ilişkilerinin başladığı bir dönemdir bu dönem. 10 yaş grubu arkadaşlıkların ilerlediği, arkadaşlık ilişkilerinin başladığı dönemdir. Yaşları gereği bencildirler. Antrenörlerinden fazlaca etkilenirler. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki çocuklara biz davranışlarımızda, iletişimlerimizi onlarla kurarken çok doğru, çok anlamlı davranışlar yapmamız lazım. Olumsuz davranışlardan kaçınmamız lazım. Altın çağın devam ettiği, öğrenmenin son derece yüksek olduğu bir dönemdir, dönem yaştır. Çocukların 11 yaşına kadar top ile ilişkilerinin artmasını sağlayacak etkinliklerin çalışılması lazımdır bu dönemde. Bu dönemler temel tekniklerin, şimdi bu dönemler temel teknik becerilerin geliştirilmeye ve oyun içinde kullanılmaya başlıyor olmalarındaki gelişim sıçraması dönemidir. Yani siz temel teknikleri öğrettiniz. Temel teknikleri öğretirken bunların hepsini birlikte bileşik teknikleri uygulayarak yapılmasının başlangıcı olarak bu yaş grubunun öneminden bahsetmekteyiz biz. Yani tüm öğrendikleri bileşik ve beceri düzeyinde, rakip baskısı altında yapacağımız tüm antrenmanların çalışmasını ifade etmektedir değerli arkadaşlarım. Öğrenilen temel teknikler UEFA normlarında küçük alan oyunları ile beceri formatında çalışılmalıdır. Artık savunma ve hücum önemli hale gelmiştir. Tüm temel teknikler bileşik olarak çalışılır. Antrenmanlar da buna uygun antrenmanlar düzenlenmelidir, çeşitlenmelidir diyoruz. Yani bileşik teknik deyince değerli arkadaşlarım, bileşik deyince şu tabloda gördüğünüz gibi top kontrolünü yapıyoruz. Sonra pas atıyoruz. Sonra atılan pası arkadaşım şut atıyor veya orta yapıyor veya yarım dönüş yapıyoruz, pas atıyoruz, şut atıyoruz, tam dönüş yapıyoruz, pas atıyoruz, şut atıyoruz veya orta yapıyoruz, çalım, şut görüyorsunuz. Yani bir çok tekniği birleştirerek uyguluyoruz. Bileşik teknik bu demek. Yani öğrendiğiniz teknikleri Durumdan vazife çıkararak kullanıp o denli biz oyun içine transfer ediyoruz. Oyun içine transfer ediyoruz. Ya buradaki transfer demek başka bir şey. Onu da yanlış anlamayalım. Transfer mesela ayak içini kullanıyoruz. Kalenin önünde başka bir şey yaparken orada bir faaliyet gösterirken ayak içini kullanıyoruz. Transferi oraya gerçekleştiriyoruz. Veya çalımı orada yapıyoruz. Tamam mı? Oyunun her alanına transfer edebiliyoruz öğrendiklerimizi. Görüyorsunuz. Gelişim özellik 10 yaş grubunda futbol gelişim özellikleri beceri formatında hücum parametreleri bunlar. Yine beceri formatındaki ve hücum formatındaki savunma parametreleri. Evet. Şimdi sezonun sonunda ne oluyor? Sezonun sonunda öğrenilen temel teknikler beceriye dönüştürülerek bileşik teknik olarak rakip karşısında uygulanabilmeli. 10 yaş grubunun sonunda. 10 yaş grubunun sonunda öğrendiğimiz, öğrettiğimiz tüm temel tekniklerin rakip karşısında beceri düzeyinde uygulanabilir özelliğine sahip olabilmeli 10 yaş grubunda. 10 yaş grubunda yılın sonunda birebir 2'ye 2'de etkili olabilme. Yani 2'ye 2'de hani duelle diyoruz, rekabet diyoruz ya, orada iyi olabilmeli. Temel hücum ve savunma prensiplerini uygulayabilmeli. Nasıl? Oyun ile. Bireysel antrenmanlarda top ile çok, grup ve takım antrenmanlarında top ile az dokunuş yapmaya çalışılmalıdır. Şimdi buradaki demek şu. Bireysel antrenmanları yapıyorsunuz ya, top ile çok oynamalı, çok haşır neşir olmalı. Ama grup oyununa bu top ile ilişkilerini grup ve takım oyununa transfer ettiği zaman, yani orada oynadığı zaman bu defa az temasla oyun oynamalı. Yani koşul koyuyoruz ya, arkadaşlar herkes bir kez topa temas edecek. Örneğin top geldi, yönlendirerek kontrol yap, pasını ver. İki temas diyoruz mesela. Az topa temas edecek. Grup ve takım oyunlarında. Niye? Oyunun hızını artırmak için. Ama bunları öğrenirken bireysel çalışmalarda temel tekniğin hem bireysel beceri çalışmalarında hem bireysel teknik çalışmalarında, öğrenme çalışmalarında top ile ilişkileri de daha çok oynamış olacak.
8'e 8, 9'a 9 oyun ve 75 dakika süre planlanacak. 85 dakika olmaz mı? Ama olur. Sizin yapacağınız faaliyete göre. Dizilişlere baktığımız zaman 3-2-3 şeklinde 9 kişilik bir takım olabilir. Şimdi net olarak şuraya baktığımızda birebir karşılamalarda etkili olmayı, 10 yaş grubunun sonunda etkili olmayı, temel hücum prensiplerinin uygulanmasını, hızlı şekilde koordine hareketleri yapabilmeye becerisine sahip olmak. Zaten koordinasyonla ilgili bir şey demiyoruz. Zaten bütün bunların hepsi koordinatif niteliklerle yapılan hadiseler. Koordinasyonu zaten biliyorsunuz dün görmüştük, anlatmıştık koordinasyonun ne olduğunu, nitelik, ne kadar önemli olduğunu anlatmıştık. 7 yaşından 12 yaşına kadar koordinatif niteliklerini tamamladığında söylemiştik. Çalışabilir mi? Çalışılabilir olacağını söylemiştik. Çocuklar bireysel yapılan antrenmanlarda bunu önemsemişiz. Antrenmanlar top ile maksimum teması koruyacaktır. Rekabet maçlarında ise topa daha az dokunacaktır. Yani öğrenilen temel teknikleri hızlı kullanılması açısından diyoruz. Görsel, işitsel algılar, kinestetik uyaranlar ile tekniklerin bileşik olarak beceri düzeyinde uygulanması bu yaş grubunun temel özelliklerinden biridir değerli arkadaşlarım.